Sana bir yerdeyim hala.
Allah utandırmasın başkanım.
Milliyetçi Hareket Partisi yeni bir sayfa açmıştır. Kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber görevimizin sorumluluklarıyla, bilinciyle Adıyaman için gece gündüz çalışıp asrın felaketi olan depremde yerle bir olan, evini kaybeden, iş yerini kapatmak durumunda kalan, evsiz kalan, işsiz kalan bütün Adıyamanlı hemşehrilerimizin Milliyetçi Hareket Partisi olarak yanındayız. Her daim 24 saat esasına dayanarak yanında olmaya da devam edeceğiz. Tekrardan benimle birlikte görev alan çok kıymetli İl Yönetim Kurulu arkadaşlarımıza, ülküdaşlarımıza, camiamıza, Adıyaman'ımıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.
Görüntü aldım arkadaşlar. Önümüzde açık olsun.
Bahçe diye değil.